Selam merkezde yeni haritadan bir tanıtım daha geldi akşam saatlerinde. Şimdi görsele baktığımız zaman pek bir şey göremiyoruz ama birkaç tane teorim var bu konuyla alakalı. Sizlere birazdan onu aktaracağım da. Geçen günkü Sova'lı, Reyna'lı tanıtımı bayağı bir benziyor. Çünkü oradaki A ya da B side hangisi olduğunu bilmiyorum. Sadece ismi yazmıyor orada. Oraya benziyor, yani orasının aynısı. Arka tarafı gibi, yani mid tarafı gibi. Şimdi on iki saniyelik video içerisinde Omen'ın smoke atmış olduğunu görüyoruz. Chamber'ın mid'i tuttuğunu görüyoruz. Bilmiyorum burada. Jett dash atıyor böyle. Önemli bir yer bence ve kesinlikle mid olduğunu düşünüyorum buranın. Yani site'a girişlerden bir taraf burası. Şimdi burası korunaklı bir yer gibi. Yani gördüğümüz kadarıyla bombayı kurmak biraz daha kolay olacak gibi. Çünkü mini haritadan baktığımız gibi bunun etrafında surlar var. Zaten görüldüğü üzere de yani etrafında surlar gözüküyor. Farklı bir yol da var. Farklı bir giriş de var buraya. Ve bunun üstüne tren rayları var. Yani hani çok çılgın olmayacaksa, sürekli bahsediliyor çünkü. Acaba belli bir zaman diliminde bomba kurulduktan sonra, işte bomba kurmadan önceki atıyorum son otuz saniye içerisinde tren gibi bir şey hareket mi edecek, ses mi yapacak, işte atıyorum oradaki görüşü mü kapatacak, onu bilmiyorum ama tren rayları çok büyük bir şekilde gözümüze bastırılıyor burada. Bunu bir hatırlamak gerekiyor. Şimdi midin arkasına da gidilebiliyor. Onun daha da ilerisine de gidebiliyor. Zoomladığım kısımlarda gösterilebiliyor bunlar aslında ve geriye gidilebiliyor. Şimdi burası köşeli ama bir yandan da geniş gibi. Geçen gün Raze oynanabilir demiştim burada ama görsellerde gördüğümüz kadar dar gibi değil. Jett olabilir buraya. Chamber bence bayağı güzel gider buraya. Çünkü geniş ve köşeli haritalar Chamber'ın ben tercih ettiği haritalar olduğunu düşünüyorum burada. Bakalım. Ama tanıtım bu şekilde. Geçenki tanıtımla birleştirdiğim zaman aslında elimizde böyle bir şey var haritalar bakımından. İşte orası diyelim ki B'nin main tarafı, bu da mid tarafı, B'nin mid tarafını açılan işte kapı ya da yer. Ama görsellik olarak, işte ışıklandırma olarak güzel bir harita geliyor bence. Yani bunu söylemek istiyorum. Çünkü Pearl vibe'ı verdi bana. Işıklandırması işte şudur budur, etraftaki ambiyans falan filan. Güzel bir haritaydı o da. Evet, kaldırılıyor kendisi ama yine de bir konuşmak gerekiyor. Ama şu anlık tanıtım içerisine gelen görselde on iki saniyelik videodan çıkartabildiğim bunlardı. Kaçırdığım bir şey varsa yorumlar kısmına bunu yazabilirsiniz ve her zaman olduğu gibi kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.